Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size yükselen balıklar ve balıklar için 9-15 Mart tarihleri arasındaki haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Gün gün gökyüzünde neler oluyor diye merak ediyorsanız Instagram sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diye başlamadan evvel <laughs> niye gülüyor bu kız diyeceksiniz. Benim videoları çekmeme eşim yardımcı oluyor ve işte sona gelince insan ister istemez yoruluyor ve şimdi şey dedi, sakın videoyu kısa kesmiyorsun, balıklara hep böyle yapıyorsunuz bütün astrologlar olarak, yapmayın bunları balıklara diye bir isyanı oldu. Kendisi de aslan normal şartlarda ama bu videoyu bayağı uzun tutmaya çalışacağım. Şimdi pazartesi günü Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin 7. evinizde gerçekleşecek. 7. ev açık düşmanlar, evlilik, ortaklı işler, partnerlik, danışmanlıklar, davalar, duruşmaları temsil eder. Burada bir dolunay gerçekleşiyorsa bir şeylerin ortaya çıkacağını gösteriyordur. Bir ortaklı iş kurmaya karar verebilirsiniz. Bir evlilik kararı alabilirsiniz. Biri size açık düşmanlık yapabilir. Bununla yüzleşebilirsiniz. Dava açabilirsiniz, duruşma açabilirsiniz. Danışmanlık almak için harika zamanlardır. Bunu siz biraz yönetin. Yani biri size açık düşmanlık yapmasın, biriyle partnerlik geliştirin hemen diye söyleyebilirim. Salı gününe baktığım zaman salı günü öğleden sonra ay artık terazi burcunda transit edecek. Burada alacaklar, verecekler, borçlar, krediler, eşin parası, nafakalar, miraslar gündeminizde olabilir. Çarşamba gününe baktığımda ay hala terazi burcunda, yani gündem konuları dünün aynısı ama Merkür artık direkt pozisyonuna geçiyor. Allah sizi inandırsın, kurtulduk şu Merkür Retrosu'ndan. Siz bunu daha çok Kovadayken 12. evinizde deneyimlediniz ve bu sizde birazcık daha bilinçaltı travmalarını ortaya çıkarmış olabilir. Ama aslında içinizde ruhsal olarak o yaralarınızla yüzleşmiş ve bunları şifalandırmış olabilirsiniz. Aslında belki iyi de gelmiş olabilir. Biraz zorladı, kabul ediyorum. Özellikle balıktayken zorladı ama bu süreç artık sizin daha iyi hayatınıza devam edebileceğinizi de gösteren bir süreç. Çarşamba gününün bir diğer önemli olayı ise Güneş ile Jüpiter arasındaki uyumlu açı. Bunu 11. eviniz ve 1. evinizde deneyimleyeceksiniz. Kendi motivasyonlarınızı gerçekleştirirken sosyal çevrenizden ve arkadaşlarınızdan destek alabileceğinizi gösteriyor. Bu aynı zamanda adınızı daha kalabalık insanlara duyurabileceğinizi, belki kariyerden kazandığınız paranın artabileceğini de gösteriyor. Perşembe gününe geldiğim zaman öğleden sonra ay artık Akrep Burcu'nda transitine başlayacak. Sizin daha çok bu hayattaki bakış açınız, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim konuları, akademik konular, seyahatler konularınız gündeme gelebilir.
Cuma günü de Ay Akrep Burcu'nda ama Cuma günü Ayın Neptün'le uyumlu bir açısı varken, yani aslında hayallerinizi gerçekleştirme potansiyeliniz varken birazcık iletişimle ilgili gerginlikler yaşama riskiniz olduğunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Özellikle kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle ilgili alan da bu gerginlikler söz konusu olabilir. Bir de sosyal medyada birileriyle gerginleşebilirsiniz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Cumartesi gününe baktığımda Ay öğleden sonra Yay burcunda transit edecek. Sizin daha çok gündem konularınız toplum önü statünüz, kariyeriniz, ben bu hayatta ne istiyorum, neler başarmak istiyorum gibi konular olabilir. Cumartesi gününün en önemli olayı Plüton'la Güneş'in uyumlu bir açı yapması, Mars'ın da Neptün'le uyumlu bir açı yapması. Şimdi buraya baktığım zaman yine sosyal çevreden çok destekleyici bir kuvvet aldığınızı, kendinizi gerçekleştirirken belki arkadaşlarınız, belki organizasyonlar, belki kalabalıklardan çok destek aldığınızı, kendinizi daha iyi ifade ettiğinizi gösteriyor. Şimdi pazar gününde ise ay hala Yay burcunda, bir akşam saatlerinde birazcık hayal kırıklıkları olabilir ama onun haricinde gayet keyifli ve desteklenecek bir haftadasınız gibi gözüküyor. Şimdi toparlamak gerekirse kariyerle ilgili alanlarda kariyer evinizi Yay kesiyor. Yöneticisi Jüpiter'e baktığımda gayet güzel açılar alıyorsunuz. Özellikle çarşamba günü kariyerle ilgili şans, bolluk, bereket. Zaten Merkür Retrosu da çarşamba bitiyor. Mesela patronla falan konuşmak istiyorsanız çarşamba gününü değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda burası sizin sosyal statü eviniz olduğu için. Burada bir Başak Burcu'nda bir dolunay, evlilik evinde bir dolunay gerçekleştiği için belki evlilikler, sözler, nişanlar da oldukça fazla gündeminize gelecek. Çünkü bunlar da sizin toplumsal statünüzü temsil ediyor. Aşka baktığım zaman sevgilisi olanlar ve olmayanlar, yani bir evliliği olmayanlar için baktığım zaman burada pazartesi günü dolunayla beraber bir şeylerin daha görünür olduğu, yani ilişkilerin daha kalıcı olabileceği ya da size iyi gelmeyen ilişkilerin bitebileceği, bir anda yeni bir aşkın başlayabileceği, uzun zamanlar beri peşinde koştuğunuz kişinin artık sizi görebileceği bir sürece işaret ediyor. Sağlıkla ilgili alanlarda oldukça fazla desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Sağlık evinizin yöneticisi Güneş'e çok güzel açılar geliyor. Sorumluluklarınızı halledebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hani o üzerinize yük gelen şeyleri daha kolaylıkla halledebilirsiniz. Eğer evli bir yükselen balıksanız da bu Merkür Retrosu belki evlilik sürecinde sizi birazcık zorlamış olabilir. Ama artık Merkür direkt pozisyona geçtikten sonra da evlilikle ilgili problemlerinizi çözebileceğiniz harika bir haftadasınız. Oldu mu? Oldu. <laughs> Tamam, uzun konuştum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.